Güne bakış kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor sevgili seyircilerimiz ve stüdyo konuğumuz İzmir Eczacı Odası Başkanı Tuncay Sayılkan bizlerle birlikte neyi konuşacağız? Diyeceğiz ki eczacı niçin sıkıntılı? Efendim hoş geldiniz programımıza.
Günaydın bizi izleyen herkese.
Çok teşekkürler. Evet, e, eczacılığın sıkıntılarından, e, çalışmalarından bahsedeceğiz ama ben şunu sormak istiyorum. E, sağlık çalışanları sokakta. E, dünkü gazetelerimizde de bunu yer verdik, okuduk. E, sağlıkta neler oluyor? Yani e, halk merak ediyor. Bunu öğrenmek istiyorum ben.
Teşekkür ediyorum. Ee, tekrar kolay gelsin. İyi yayınlar diliyorum size. Uzunca bir süredir siz yayındasınız. Biz yeni dahil olduk. Ee, sağlık çalışanları yeni değil. Yaklaşık beş altıncı yılı bu sene. Ee, iki bin beş yılından beri Sağlıkta Dönüşüm diye bir hükümetin uyguladığı bir program var. Bu programın içerisinde e, ki hep yeni uygulamalar geliyor her yıl veya sık sık her yıl içinde. E, bununla ilgili olarak da sürekli hak kaybına uğrayan, bir takım mağduriyetler yaşayan, e, şu anda da Türkiye'de belki nedendir bilmem ama çok göz önünde olan bir sektör. Sağlık sektörü, işte hekimlerin tam gün yasasıyla, hastanelerle, e, kamu hastane birlikleri diye bir e, yeni yasal düzenleme yapıldı kanun hükmünde kararnameyle. Çok net söyleyeyim kısaca, zamanı da iyi kullanmak adına. Hastaneleri birer işletmeye, sağlık hizmetlerini bir e, piyasalaşmış, herhangi para karşılığı yapılan, e, o hani hastayla doktor arasındaki özel bağın olmadığı, hastaların artık müşteri olarak görüldüğü, hastanenin de karlı bilançoları olan birer işletme olduğu bir noktaya doğru götürmek isteniyor. Tabii e, bu doğru bir iş değil. E, hem hekim arkadaşlarımız hem diğer sağlık çalışanları hem biz eczacılar, biz e, parayı her zaman ikinci planda bırakan ama hastayla, e, hastalarımızla o iletişimi çok güçlü olan ve onlarla daha iyi e, iletişim kuran, onların sorunlarına daha e, sıcak yaklaşan, e, özünde de şunu söyleyeyim, bir insana sağlığıyla ilgili katkıda bulunmak, ona bir sağlık hizmetiyle ilgili bir şey sunmak çok e, insanı mutlu eden bir şey. Parayla pulla ölçecek bir şey değil. Ama şimdi araya para giriyor. E, tabii o yüzden de doktor arkadaşlar sokakta, eczacı arkadaşlar sokakta, sağlık çalışanları sokakta, e, çok sıkıntılı bir süreç, onu söyleyebilirim.
Yani doktorla hasta arasına kanun hükmünde kararname mi girdi?
Aynen, bu da güzel oldu. Evet, para diyordum ben. Tam hükmünde kararname girdi.
Evet. Ee, bir de şunu sormak istiyorum, hemen oradan bu tarafa geçmek istiyorum. Dediğiniz gibi süremizi iyi değerlendirmemiz lazım. Ee, ilaç fiyatları son dönemlerde indiriliyor ki bununla ilgili şimdi soru soracağım. Ee, bu durum eczacıları nasıl etkiliyor? Ya bu konuyla ilgili neler söylersiniz bize?
Şimdi e, eczacıların çok temel bir prensiplerinden, bir ilkelerinden bir tanesi yıllardan beri, ben de eczacı fakültesinde okumazken bile o sloganları, o afişleri görüyordum. İlaç ucuz, e, güvenilir ve bulunabilir olmalı.
Evet.
Yani biz ilacın ucuz olmasıyla ilgili bir sıkıntımız yok. Fakat şöyle bir handikap var. E, bu son altı yedi yıldır yaşadığımız süreçte, e, altı yıldır işte bu Sosyal Güvenlik Kurumu'yla S S K ile tanıştığımız süreçte şöyle bir klasik ortaya çıktı. Her yılın sonunda e, bütçeyi aşıldığını iddia eden Sosyal Güvenlik Kurumu o senenin sonunda bir indirim daha talep ediyor. Öyle bir noktaya geldik ki dünyanın en ucuz ilacını kullanıyoruz. Ama şöyle de bir e, enteresan uygulama var. Dünyanın en ucuz ilacını uyguluyorsunuz. O ilaç fiyatından bir de kamu indirimi yapılıyor.
Yani tahmin ediyorum birkaç sene sonra e, bedelsiz bir hale gelecek ilaç. Bu da e, bizim için sorun değil. Sorun şu. Her indirimde her eczanenin rafında bulunan X kadar ilaçtan indirim oranı zararı var. Yani ben ona bedelsiz kamulaştırma diyorum. E, eczanenizde elli lira, elli bin liralık ilacınız var. yüzde onluk bir indirim oldu. Yarın sabah açtığınızda kırk beş liralık eczaneniz. beş lira gitti. Ama siz onun parasını ödediniz. Vergisini ödediniz. K D V'sini ödediniz. Sizde hiç bilgisi yok. Devletle e, bu planlamayı yapanlar arasında bir iş. Ha şunu da söyleyeyim. Bir ülkede sağlık hizmeti böyle yönetilir mi? Yönetilmez. Anlayış nasıl biliyor musunuz? Çok basit anlatmaya çalışacağım. Her yıl bütçe tutmadı, biraz daha ilaç firmaları indirim yapsın, eczacılar biraz daha e, özveride bulunsun. Biz takip eden sene eczacılar biraz daha özveride bulunsun, ilaç firmaları biraz daha indirim yapsın. Sonra neye geldik? iki bin dokuzda e, biraz da vatandaş elini cebine atsın. Ne oldu? İşte hastaneye gittiğinizde e, özelse on beş, devlet ya da üniversite hastanesi sekiz lira para öder hale geldiniz. Yetmedi. O işte katkı payları eklendi. Yetmedi. yüzde yirmi ve yüzde on emekli çalışandaki o katkı paylarının dışında farklar ortaya çıktı. Bir hasta bugün neredeyse liste bedelinin yarısını cebinden öder hale geldi. Yani hasta bedel ödüyor, eczacı ödüyor, ilaç firmaları ödüyor. Bir sıkıntı var o zaman. Bu planlamayı yapanlar yanlış yapıyorlar demektir. Doğrusu şu. Her yıl nüfusu yaklaşık bir buçuk milyon artan bir ülkede siz aynı parayla takip eden yıllarda sağlık hizmetini finanse edemezsiniz. Gerçek değil. Bir şey daha var. Ha, nüfus artıyor, hastalıklar artıyor. Bir de yeni teknoloji ürünler çıkıyor. Bir kanser ilacı çıkıyor iki milyon lira geliyor. Onu sisteme kattığınızda sizin bütçeniz yine aşılıyor. Bu sefer dönüyorsunuz e, tansiyon hastasına, kolesterol hastasına, şeker hastasına garip uygulamalar, garip tedbirler getiriyorsunuz tasarruf adı altında. Böyle bakıldığında işte bu sorunların, yani hem işin ekonomik kısmı, eczanemizdeki bedelsiz kamulaştırma, tabii buna bağlı olarak şu da var. İlaç fiyatlarını yüz liradan elli liralara kadar indirdiniz. Ortalama söylüyorum. Sizin yüz liradaki karınız da yüzde yirmi idi. yirmi liraydı, elli liraya düştüğünüzde on lira. Ama sizin kiranız, verginiz falan her yıl artıyor. Şimdi bu garip bir makas terse döndü şu anda. Biz artık bir yıl sonra zarar eder noktadayız. Başka bir risk de şu. Aynı ilaç firmalarını siz e, tepesine çıkıp indirim, indirim, indirim. Bugün ilaçta yapılan indirim ne kadar biliyor musunuz? yüzde kırk bir. Yani bir ilaçta Türkiye'nin, dünyanın en ucuz ilacı dedim Türkiye'de. Bir de kırk, yüzde kırk bir indirim istiyorlar. Firmalar da şu an vermiyor. Kaos orada şu anda. Firmalar ben bunu uygulayamam diyor. E, o indirim ve bir işte kamu indirimiyle ilgili sıkıntı var. Geçenlerde bir açıklama yapmıştım. Nitekim şu anda da yaşanmaya başladı. Dün akşam burada sevgili Ümit Yaldız da e, programda çok kısa bahsetti. Çok hayati öneme haiz ilaçların bulunmama riski başladı. Yani bir kanser ilacının, bir kan ürünün ya da tabii ya da insülinlerin bir dönem Yunanistan'da olmuştu.
Bu daha kötü.
Çünkü ilaç firmasına şöyle bakmak lazım. Bizden farkı şu.
Ben o muhitte eczanenin bulunduğu Altındağ'da Çamdibi'nde yirmi bir yıldır oradayım. Herkesle belli bir aile gibi bir yapımız var. Ben bazen çok e, geliş fiyatına sat, verdiğim şeyler oluyor. Para kazanmasam da olur çünkü falanca amcadır falanca te- ama ilaç firması çok uluslu bir firma. Adam trilyonlarca liralık bir şirket kurmuş, araştırmış, bir sürü insan çalıştırmış, bir ilaç bulmuş. İlacın da bir maliyeti var. yirmi lira. Siz Türkiye diyorsunuz ki onu yirmi lira değil on lira, evet. yüzde kırk da indirim yap, altı lira. İşte adam diyor ki ben böyle satmam, getirmem. Çünkü ondan bizdeki e, duyarlı tavrı bekleyemezsiniz. O bu ülkenin insanı değil. Ayrıca bu işi para için yapıyor. Şimdi sadece para için yapıyor. Zarar edeceği bir işe niye girsin, girmiyor. Şimdiden e, uyardım, hala da uyarmaya devam ediyorum. Bu politikayla bu işi götürmemiz çok zor. Çünkü ilaç firmaları somut bir şey söylüyor. En son zam aldığımızda diyor Euro bir dokuz yüz elli idi. Bugün kaç para Euro? Siz sunduğunuz haberlerde iki beş yüz kırk. Yaklaşık yüzde yirmi beş yirmi altılık bir Euro artışı olmuş. Ama ilaç fiyatlarına zam yapmadığınız gibi dönmüşsünüz, demişsiniz ki yüzde on daha indirim yapıyorum. Şimdi bu, bu, bu şekilde sağlık sistemi yönetilmez. Yönetilmeye çalışılırsa ne olur? İlaçlar bulunmaz. Vatandaşın cebinden daha çok para çıkmaya devam eder. Bizim de her geçen yıl kan kaybımız devam eder. Çünkü firmalar e, kim karşılayacak bilmiyorum ama son bir kararnameyle raftaki ilacın fiyatı düşen, fiyat düşen ilacı ilaç firmaları tolere edecek dediler. Kaç ayda kaç yılda alırız bilmiyorum ama böyle de bir e, durum var.
Firmalar e, gereken iskontoyu eczacıya aktarmıyor. Kayıp olanları da firma tarafından karşılanmıyor anladığımız kadarıyla.
Hatta evet. Evet, iki tane önemli kaybımız var.
Evet. Evet. Peki biraz da şimdi ilacın reklamına geçelim. İlacın reklamı olur mu? Çünkü bu hakikaten çok önemli. Reçetesiz ilaçların kullanımı konusunda e, televizyonlarda, internette e, ya da radyolarda çıkan reklamlar konusunda neler söylersiniz?
Şimdi biz ilk günden beri, daha bu e, meclise taslak halinde geldiği günden beri, e, alt komisyonlara geldiği günden beri bunun doğru olmadığını, e, sağlıkla ilgili ilaç gibi önemli bir e, ürünün reklamının yapılmasını doğru bulmadığımızı söyledik. Neden doğru bulmadık? Şimdi şöyle de bir bakış var. Zaman zaman bizim açıklamalarımızı okuyan e, başka meslek grubundan ya da bizim e, işte eczaneye gelip giden vatandaşlarla görüşmelerimizde şu çıkıyor ortaya. Diyorlar ki siz sattığınız ürünün reklamı yapılacak, daha çok satacaksınız. Niye buna karşısınız diyorlar. Şimdi dışarıdan böyle gözüküyor. Ama şöyle de bir risk var. Bugün reklamı yapılmadığı halde geçmiş yılları hatırlayın. O zayıflama ilaçlarını kulaktan kulağa e, aslında halkın kendi arasında kurduğu o e, kulaktan kulağa e, diyalogla, o yanlış reklamla, o belki de kısıtlı bir alanda yapılan reklamla bile hayatını kaybedenler oldu mu bu ülkede? Oldu.
Evet.
Düşünün ki bunun yüzlerce gazete ve televizyon, yerel ve ulusal medyada bunun yapıldığını. Bir de hakkını yemeyelim. Türkiye'de reklam sektörü iyi bir yere geldi.
Öyle bir sunuyorlar ki hani siz bile hasta olmasanız bile o ilacı alasınız gelecek. O hale getirecekler o işi. Peki bu ülkenin altyapısı, eğitimi, kültürü, ilaçla sağlıkla ilgili donanımı bu konuda hazır mı? Yeterli mi? Değil. Peki ne olacak? Tıpkı Amerika'da olduğu gibi olacak. Umarım ben yanlış e, söylemiş olurum, haksız çıkarım ama bugün Amerika e, yanlış ilaç kullanımında e, dünya ikincisi. Ölenlerde, yani ölüm vakalarında. Niye? Çünkü orada en çok reklamın yapıldığı, en çok bu işlerin iyi pompalandığı, her yerde o ürünlerin satıldığı bir ülke. Yani herkes istediği her şeyi parasını vermek koşuluyla alabiliyor. Öyle, oradaki sistem öyle. Bizde hani reçeteli ilaçlar, reçetesiz ilaçlar, yeşil reçete, kırmızı reçete. Orada ağırlıklı olarak parayla alınan bir sistem var.